İlk düdük çalıyor ve Türkiye-Kosova mücadelesi başlıyor. İlayda Civelek ortasını yaptı. Kafa vuruşu savunmada Smiley, top yere indi. Gol pozisyonu, top dışarıda. Etkili geldik. Kader, şutu çeken oyuncu, top out'a gidiyor. Ebru geliyor, kullanıyor şimdi. Arka direk içeriye doğru. Melike bir vuruş, Ece Türkoğlu, top dışarıda. Out'la sonuçlanıyor pozisyon. İlayda arka direğe doğru iyi orta. Gülbin indirdi. Kafa Kader. İkinci pozisyon Ece. Bir vuruş daha, top dışarıda. Gülbin'le gole yaklaşıyoruz. Çok iyi orta kornerde. İlayda, Kader vuruyor. Ece vuruyor. Gülbin vuruyor. Top out'a gidiyor. Ramay. Kader girdi araya. İyi pres yaptı, topu aldı Kader. Kader rakibiyle mücadelesi sıyrıldı. Kader ve kaleci ve gol! Gol 22. dakika Melike Pekel. Milli takımımız 1-0 önde. Milli takımımız 1-0 önde. Melike Pekel. İlayda Civelek geldi. İlayda yüksek gönderdi. Yine ikinci direk. Kader yerde. Penaltı! Penaltı! Hakem tereddütsüz beyaz noktayı gösteriyor. Kader bu kez de milli takımımıza penaltıyı kazandırdı. Haydi Kader. Kader ve gol. Çok soğukkanlı. 2-0. 2-0. Futbol yaşantısını Meksika'da Tijuana takımında sürdürüyor Kader. Halil Ay'ın pası yerden gönderiliyor Sahiti. Etkili geldi Kosova. Sol ayakla iyi kapattık. Eda'dan döndü. Bir vuruş, top dışarıda. İlk şutu bu maçta Kosova'nın. Ebru geldi. Ece hakem düdüğünü biraz erken çalıyor. Hemen başlattık. Kader ileride. Sıyrılırsa tehlike. Sıyrıldı Kader. Karşı karşıya. Kader'in pası, savunma girdi araya. Busem'e gelmedi bu pas. Arkadaşını düşünüyor. Savunma araya giriyor. Şimdi bir vuruş. Tehlikeli geldiler. Direkten dönüyor top. İlk kez bu denli tehlikeli geldi Kosova.
Kader sağ kanada yükseltiyor. Busem atağa destek veriyor. Busem Şeker. Busem sol ayak. Busem! Oh! Busem Şeker! Busem Şeker! Busem Şeker! İşte yetenek. İşte kalite. İşte şut, işte gol. 3-0 Busem Şeker. Ve karşılaşmada son düdük çalıyor. Kosova'yı 4-0 kazandığımız maçın rövanşında da 3-0 mağlup ediyoruz. Ve yolumuza B Ligi'nde devam ediyoruz.